Herkese tekrar merhabalar. Geçen gün topladığımız sistemde bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık. E, biliyorsunuz iki yüz seksenlik e, bir sıvı soğutmamız vardı. E, üst kız, kısımda yüz kırklık aslında e, fan yerlerimiz var. Fakat e, soğutucuyu taktığımızda burada RAM belleklerin üstüne dokundu. E, bu yüzden sıvı soğutucuyu maalesef takamadık. Anakart biraz daha aşağıda olsaydı, yani kasamızın üzerinde biraz daha boşluk olsaydı kurtaracaktı. Fakat çeşitli şekillerde denememe rağmen olmadı. Bunun yerine e, bakın burada yüz yirmilik sıvı soğutmamız vardı. Bunu kullandım. Bu sıvı soğutmanın nasıl montaj ettiğiyle ilgili, edildiğiyle ilgili çok detaylı video yayınlamıştım. Alt açıklamaya eklerim. Sıvı soğutmamız da gayet e, yakıştı sistemimize. E, R X beş bin yedi yüz X T ekran kartımız da oldukça cüsseli bir kart. üç fanlı. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde sığdı. Şurada çok az da bir boşluğu var. Şimdi e, Ryzen yedi üç bin yedi yüz X işlemcimizi M S I'nin B dört yüz elli M A Pro Max anakartına taktık ve direkt çalıştı. Hani herhangi bir BIOS güncellememiz gerekmedi. Bunu da belirteyim. R G B ile ilgili anakart üzerinde herhangi bir bağlantı yok. E, burada gördüğünüz R G B'ler e, hemen montajdan sonra çalışmaya başladı. Yani anakarta hiçbir bağlantısı olmadan otomatik olarak kendi üzerlerindeki kontrolcüler sayesinde bu R G B'ler çalışıyor. Hem RAM belleklerin hem sıvı soğutmanın hem de gördüğünüz gibi P C U'muzun R G B'leri çalışıyor otomatik olarak. Yine burada Aorus cihazında, e, görüyoruz. Herhangi bir ayar yapmadım. Ha, burada, e, anakart üzerinde bir slot olursa, yani üç pinli dört pinli bir R G B, e, başlığı olursa, e, biz bu renkleri kontrol edebiliyoruz. O kadar. Çok da gerekli değil aslında. Biz bu renkleri kontrol etmeden bu şekilde, e, R G B'lerden faydalanacağız. E, Rainbow denilen, yani, e, sabit R G B'ye sahip bu fanlarımıza gördüğünüz gibi direkt olarak çalışmaya bu şekilde başladı. Şimdi sistemimizi topladık. Detaylıca zaten bilgisayar nasıl toplanır videoları yapmıştık. Alt açıklama ekleyeceğim ve bundan, e, bunları da izleyerek kendi bilgisayarınızı toplayabilirsiniz. Parçaların model kodları, modelleri hepsi zaten alt açıklamada oluyor. Bunlara da ulaşabilirsiniz. Farklı önerilerde yine, e, alternatif, e, donanımları da alt açıklamaya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu sistem çalışıyor. Her şeyimiz tıkır tıkır işliyor. Yapmamız gereken tek şey format atmak. Bunun için U S B flash'ımı daha önce ben hazırlamıştım. Bilgisayarıma şu anda taktım flash belleğimi ve gördüğünüz gibi format atmaya hazırız. Format ekranımız geldi. Kablolu bir mouse, kablolu bir klavye ile format